Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün slime videosuna hoş geldiniz.
Slime.
Bugün Kuzey'le
Evet, slime günü ve TANEM ablayla video çekiyoruz.
Evet, bugün slime aldık. Ama neon slime aldık. Çünkü hiçbir yere yapışmaması için.
Bakın, bu hiç yere yapışmıyor. Halıya test edin isterseniz.
Ben açıyorum şu an.
Evet arkadaşlar, TANEM abla açıyor. Şimdi ben açacağım.
Çok güzel oldu Kuzey.
Evet arkadaşlar, TANEM ablanınki çok iyi oldu. Şimdi sıra bende.
Bakın sesi dinleyin sadece.
Arkadaşlar şimdi ben de açıyorum.
Aç bakalım.
İlk önce küçükten başlıyor benimki.
Benimki.
Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar nasıl yaptım. Koptu. <laughs>
Kuzey benim kuzenim.
Evet. Benim de kuzenim var.
Kim?
İsmi Deniz. Burun ameliyatı oldu.
Bakın şöyle açıyoruz.
Bakın arkadaşlar ses çıkıyor.
Balon yapmaya çalışacağım. İnşallah olur.
Umarım olur. İnşallah değil, umarım. Yarın onu söyleyeyim.
Ya oldu oldu.
Patlatayım mı?
Patladı ki zaten. Bakın.
Arkadaşlar çok iyi bir şey yapacağım.
Ben de
Şöyle yoğuruyorsunuz şöyle.
bakalım ne yapacak. Ben de yapıyorum. Yoğuralım. <laughs>
Lav gibi akıyor. Bundan resim çizeceğim.
Ben de akıtacağım ve en yukarıda. Bakın geliyor. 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 Geldi.
Bakın ben resim çiziyorum.
Kalp yapmaya çalışacağım.
Bakın ben ne yaptım. Bakın arkadaşlar.
Kalp oldu.
Bakayım. Aa, çok güzel oldu.
Biraz kötü oldu ama kalp oldu.
Yapışmaz.
<laughs> Bekleyin, kalp yapacağım.
Uzat şöyle.
İlk önce birazcık alıyorum elime. Şu kadar aldım.
Arkadaşlar çok yoğuruyorsunuz şöyle.
Birazcık.
Bir şey yapacağım. Şunları şuraya çek. Böyle yoğuruyorsunuz. Çok
Bakın şimdi böyle yaptım. Bunu köşeye şöyle.
ince yapıyorum. Ben inceleştirene kadar yoğuracağım.
Şimdi bir parça daha alacağım. Onun kadar. Bu kadar mı aldım ben?
Arkadaşlar bakın. Bakın.
Aldım bu kadar.
Arkadaşlar baksanıza. Bakın ne yapıyorum.
Ne yaptığını göster.
Daire. Böyle yaptım. Böyle yaptım.
Ben de kalp yapıyorum. Böyle bu da uzun oldu.
Bakın arkadaşlar. Bilezik oldu. Bakın arkadaşlar.
Aa, çok güzel yaptın Kuzey.
Oo, şuraları camlaşıyor bak. Bir tanesinin.
Aa, elime yapıştı. Kalp bozuldu.
Aa, çok güzel oldu.
<laughs> Bakın arkadaşlar. Kalp yaptım.
Video çekiyoruz değil mi?
Evet. Bugün Kuzey'le ilk defa video çekiyorum.
İlk defa değil ama.
Short videolar kısa videolar çekmiştik.
Şimdi uzun.
Şimdi de uzun video çekiyoruz.
Evet, bizim eve gelince kısa video çekiyorduk.
Bakın.
Artık uzun video çekme zamanları geliyor. Değil mi?
Evet.
Ve de short videoları.
Evet. Ben onları paylaşmadım. Kuzey'le çektiklerimizi de paylaşacağım. Bir sürü videomuz var.
Evet, bir sürü. Tonlarca var.
<laughs> Şimdi en güzel daire yapan kazansın, tamam mı?
Arkadaşlar baksanıza ne yaptım.
Sen hazırla hamurunu.
Dur ya dur ya, yapmadım. Ama bekle ya, ben de dairemi hazırlayayım.
Hazırla, ben kendim.
Beni bekler misin lütfen?
Tamam.
Aynı anda başlayalım.
Tamam.
Yapma.
3, 2, 1. İlk kim yapacak bakalım? Ben yaptım.
Ben de yaptım ilk.
Göster.
Arkadaşlar baksanıza ben.
Şöyle tut.
Arkadaşlar ben kalındı yaptım. Aa, seninki videodan pembe gözüküyor. Değil mi?
Aynen.
Bakın arkadaşlar benimki de <laughs> benimki de açık mavi gözüküyor.
Kamerayı kapattım. Aslında bu koyu mor. Onunkisi de koyu mavi. Açık gözüküyor. Bakın yine açıyorum.
Ben de açacağım.
İnşallah balon yapabilirim. İnşallah balon yapabilirim.
Umarım diyeceğim.
Yerde yapacağım.
Umarım yapabilirsin.
Dur, çık oradan, çık. İyi ki çık dedim. Bakın sesi dinleyin.
Siz asıl bu sesi dinleyecektiniz. Dur, ilk önce şöyle yoğuruyoruz. Bak istersen şöyle yoğurabilirsin.
<laughs> Onu yoğurmak değil, açmak. Böyle.
Oh.
Bu arada üstüm nasıl Scooby-Doo?
Kapağım
Durun gösterelim.
benim nasıl? Ben de göstereceğim. Arkadaşlar.
Altında şöyle bir şort. Bekle ilk ben göstereyim. Altında şöyle bir şort var. Şöyle.
Şimdi sıra bende gelsin. Hadi.
Böyle. Göster. Gel.
Arkadaşlar ben de Ronaldo forması giydim.
Dön arkana.
7 numara.
Bak arkada da Real Madrid yazıyor.
Evet.
Bence benim kombinim daha güzel.
Hayır.
Tabii ki de senin kombinin daha güzel. Neden biliyor musun? Çünkü senin forman var. Benimki forma değil. Hadi oyuna devam.
Hadi.
Allah.
Allah yere çakıldı bu. Hadi.
Çoraplarım nasıl?
İyi.
Kırmızı. İyi.
Bak. Bak.
Evet.
Çok koca geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi biz halıdan çıktık. Evet arkadaşlar.
Ar.
Biz bugün okula geç kalacağız.
Evet.
Al.
Hayır bu senin.
Senin. Benimki burada.
Okey.
Evet.
Morluk gördüm sanki.
Şimdi ben tepsimi kapatıyorum.
Bu senin morluk gördüm, morluk.
Çünkü.
Şurada.
Hayır o senin.
Hayır.
Ya küçücük bir mor nokta var.
Bu benimki.
Bakın hoppa. Olmadı.
Şimdi ben deniyorum. Ben
Şöyle nefesim. Yerdeki şeyleri.
lekecikleri. O yapışmıştı.
Bak şurada mor bir slime var.
O senin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi balon yapıyoruz. Ben balon yapmayı bilmediğim için sadece yere yapacağım. <laughs> Arkadaşlar.
Ben de balon yapacağım. Bu aksın kendiliğinden.
Baksana Tanem abla.
Hı. Evet, hazır mısın Kuzey? Hazır mısın o büyük ana?
Aa bende balon var.
Yapıyorum arkadaşlar. Oo, çok güzel oldu.
Oo, patlatayım mı?
Hayır patlatma. Patlatma, ben de patlatmayacağım. Bakın arkadaşlar, dokunuyoruz patlamıyor.
Oh.
Yavaş dokun. Bak patlamıyor.
Ay, çektim. Benimkine baksanıza arkadaşlar.
Çok yere koyma. Kızmasın annem. Ya balon yapmayı çok severim ama neon slime'larda o kadar iyi değilim. Neonlar çok olmuyor.
Ben Leon'larda iyiyim.
Elindeki neon.
Bu? Leon mu?
Evet, neon.
Ne dedin?
Elindeki neon.
Ben bununla oynayabiliyorum ki.
Neon. Ya balon açmada en çok normal pufuduk slime'larda çok iyiyim.
Oynayabiliyorum.
Neonlar çok katı olduğu için çok açamıyorum onları.
Ben çok açabiliyorum.
Hemen yapalım. Yine deneyelim. Söyle nefesim, söyle anlat ona.
Açtım. Aa, baloncuk.
Kırıldığında.
Patlatacak mı?
Hayır.
Sen patlat bence, patlat.
Ya seni patlatayım derken benimkisi yamuldu. Söyle nefesim, söyle anlat ona.
İncelterek yaptım, olur mu sence?
Olur. Ay, osuruk sesi çıkarttı.
Gerçek mi?
Evet, gerçekten slime osuruk sesi çıkarttı.
<laughs> Bak. Ne yaptı bak.
Evet arkadaşlar, yapıyoruz.
Sesi dinleyin. Aa, cıvık mavi oldu.
De gel bana.
Cıvık mavi.
Açık mavi, ne cıvık mavisi.
Bak şuraları.
Açık mavisi o. Evet arkadaşlar.
Aa, küçük bir balon.
Yapıyorum evet arkadaşlar. Hazır mısınız?
Evet.
Aa, olmadı. Sesi dinleyin bakın.
Bir de
Ben burada koysun.
benimki de şurada koysun. Bak. Aa, yapışmıyor bak. Şuraya bak.
Elime yapışmıyorsa zaten oraya da yapışmaz.
Elimde yapışmadı.
Evet, ben bir kere daha slime açacağım. Sonra videoyu bitirelim.
Ya bitirmeyelim ya.
Bitireceğiz. Çok uzun video olmaz. Bir saatlik video mu çekmek istiyorsun ya?
Hayır tabii. 2 saatlik.
Evet.
Arkadaşlar ben de TANEM abla ben de yapayım. İkimiz de yapalım, öyle bitirelim.
Tamam. Hadi 3. Dur.
Sen ilk önce yap, ben sonra yapacağım. Şimdi yani. Arkadaşlar gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Benimkine bakın arkadaşlar.
Evet. Topla slime'ı çıtlatalım. Hadi 3, 2, 1.
Sesim çok kötü ya. Evet. Sizce <clears throat>
Cıvık sesini duyuyor musunuz?
ver slime'ı oylama yapacağız. Evet arkadaşlar, sizce Kuzey'in slime'ı mı daha güzel yoksa benim slime'ım mı daha güzel?
Bence ikimizin slime'ı da güzel.
Onunkisi daha bulut mavi, o yüzden ben onu daha çok beğendim. Siz hangisini beğendiniz, yorumlara yazın.
Ben de kendimi ikini beğendim.
Ne yapsınlar?
Ne? Şöyle yaz.
Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz?
Takip etmeyi unutmayın.
Bu video...
Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın.
Evet arkadaş.
Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay. Bak el salla. Bay bay.